İyonik bileşiklerle ilgili kavrama testindeyiz. Burada birinci soru iyonik bileşiklerin özellikleriyle ilgili verilmiş. Kavrama haritasında hangi bilgiler doğrudur deniliyor. Katı haldeyken elektrik akımını iletmezler. Bu iyonik bileşikler için doğru bir bilgi. Çünkü katı haldeyken bunlar sıkı sıkı istiflenmiştir ve titreşim hareketi dışında bir hareketleri yok. O yüzden elektrik akımının iletkenliği mümkün değil. Birim hücrelerin birbirini tekrar etmesiyle kristal bir örgü yapısı oluşturur demiştik ve moleküler yapılı değildir demiştik. Bunlar bak bunlar birbirini tamamlayan aslında ifadeler. Bir katyonla bir anyon arasında oluştuğu için elektron alışverişine dayanan bir e, bileşik oluşumudur. Dolayısıyla burada doğru cevabımız Denizli olur. Bileşik adıyla içerdiği atom sayısını eşleştireceğiz. Yani bakacağız hangisi doğru hangisi yanlış. Şimdi magnezyum hidroksit. Magnezyum artı iki yüküne sahipti hatırlarsan. Hidroksit de eksi bir. Buradan oluşturacağım bileşiği çaprazlarsak M G O H iki şeklinde olur. Toplamda magnezyum bir tane, O H'den iki tane var. Dışında iki olduğu için dört, bir daha beş, beş tane atom olacak. İfade doğru. Amonyum fosfata gelirsek amonyum N H dört artı iyonuydu. Fosfat da P O dört üç eksi iyonuydu. Bunu da çaprazlarsak şöyle N H dördün altına üç gelecek ve burası da fosfat olacak. Şimdi baktığımda burası beş kere üç on beş. beş de burada var. yirmi tane atom var toplamda molekülün şeyin içinde, formülün içinde. Potasyum siyanüre bakarsak potasyum artı yük, siyanür de eksi yük. Direkt bunları yazabiliyorum artı yük ve eksi yük olduğu için. Toplamda üç tane atom olması lazım. Burası hatalı olmuş. beş yazılmış. Devam edelim. Demir iki, demir üç karbonat. Demir artı üç değerliğini alıyor. Karbonat da eksi iki değerini alıyor. Çaprazlarsak demirin altına iki, karbonatın da altına üç gelmesi lazım. Burası dört. dört kere üç on iki. iki daha on dört tane atom var. Doğru bir bilgi verilmiş. Kalay iki asetat. Kalay S N artı iki. Asetat C H üç C O O eksi. Çaprazlarsak S N'nin altına bir şey gelmiyor. C H üç C O O'nun altına iki gelecek. Şimdi burası toplamda bir, dört, beş, altı, yedi. yedi kere iki on dört, bir daha on beş. Bu da doğru. O halde doğru cevap C seçeneği olur. Atom numarası on iki olan X elementi ile atom numarası dokuz olan Y elementi arasında oluşan kararlı bileşik ile ilgili denilmiş. Şimdi X on iki, iki, sekiz, iki diye açılır. Dolayısıyla X'in Lewis yapısı bu ve bir metale ait. Y atomuna bakarsak iki, yedi diye açılır. İkinci periyot yedi A grubunda flor elementi bildiğin üzere ama bunu da elektron nokta yapısını çizersek şöyle bir yapı oluşur.
Ee, burada şu arkadaş X atomu yani iki tane elektronu verecek. Y de bir tane elektron alacak. Yani X kararlı bileşiklerinde artı iki, Y de kararlı bileşiklerinde eksi bir değerini alır. Bunları çaprazlarsak buradan oluşacak olan formül X Y iki formülü olur. İyonik yapılı bileşik oluşur mu? Oluşur. Oluşurken sadece Y atomu oktete ulaşır? Hayır. X burada iki elektron verdiği zaman son yörüngesini sekize tamamlar. Y de bir elektron alarak sekize tamamlar. Dolayısıyla hem Y hem de X oktet kuralına uyar. Pardon, bu hatalı olacak. X atomu Y atomuna iki elektron vermiştir. Bu doğru bir bilgi. Bileşimde formülünü sorsaydı X Y iki şeklinde olur diyecektik. Doğru cevap Denizli olur. Aşağıda kükürt ve potasyum atomlarının katman elektron dağılımı verilmiş. Şimdi kükürde bakarsak ilk yörüngede iki elektron, ikinci yörünge tam dolu sekiz elektron, üçüncü yörüngede ise bir, iki, üç, dört, beş, altı elektron var. Yani iki, sekiz, altı diye açılırsa kükürdün şöyle nokta yapısında oksijene benzer bir şekilde altı tane elektron görürüz. Potasyumda da birinci yörünge iki, ikinci yörünge ve üçüncü yörünge sekiz elektron, son yörünge ise bir elektron aldığını görüyorum. iki, sekiz, sekiz, bir olur. Dolayısıyla potasyum da artı bir değerini alır kararlı bileşiklerinde. O zaman potasyum artı bir değerini alırsan kükürt de eksi iki değerini alacak. Çaprazlarsak buradan K iki S bileşiği oluşacak. Bunun Lewis yapısını yazarken nasıl yazacağız? iki tane potasyum olduğuna göre iki tane potasyum artı diyeceğiz. Kükürt içinde o da sülfür anyonuna dönüşecek. iki tane elektron alarak etrafında sekiz elektron göreceğiz. Ve eksi iki yük olacak. Bizim çizdiğimizde uyumlu bir yapı verildiği için birinci öncül doğrudur diyorum. Bağ oluşumunda potasyum atomu elektron verirken kükürt atomu elektron alacaktır. Doğru. Çünkü potasyum metal, kükürt ametal. Potasyum elektron verecek, kükürt alacak. Formülü K iki S olması lazım. K S iki değil. Doğru cevap buradan bir ve iki C seçeneği olur. Beşinci soruya geldiğimde iyonik bileşiklerden hangisinin Lewis yapısı yanlıştır denilmiş. Şimdi burada lityumun artı bir yük, florun eksi bir yük alacağını biz nereden biliyoruz? Adlandırma tablosundan. Buradan uzun uzadıya grup periyot bulmamıza gerek yok. Lityum artı bir yükünü, florda eksi bir yükünü alacak. Dolayısıyla bu şekilde bir Lewis yapısı oluşacak. Bu doğru bir bilgi. E, flor oktete tamamlayacak kendisini. Kalsiyumla oksijene bakarsak kalsiyum artı iki yükünü alacak. iki A grubunda olduğu için oksit de eksi iki yükünü alır. Dolayısıyla bu bileşikte artı iki eksi iki olması lazım. Bak burası hatalı verilmiş. Magnezyum artı iki, klor eksi bir yükünü alacak. iki tane klor görmem lazım. iki tane klorür iyonu var. Doğru. Sodyum artı bir yükünü, oksit eksi iki yükünü alacak. Bak iki tane Na artı, oksit iki eksi, doğru. Alüminyum artı üç değerini alırken oksit eksi iki değerini alacak. Bunlardan da iki tane alüminyum görmem lazım. üç tane de oksit görmem lazım. Lewis yapısı doğru. Doğru cevap B seçeneği olur.
Altıncı soruya geldiğimizde yemek tuzunun kristal yapısı verilmiş. Anyonlar katyonlardan daha büyük olduğunu görüyorum. Klorür anyonunu daha büyük çizmiş sodyum katyonuna göre. İfade doğru. Sert ve kırılgan yapıdadır çünkü kristal örgü yapısına sahiptir. Doğru. Her bir sodyum iyonu etrafında dört tane klorür vardır denilmiş. Şimdi bu yanlış. Neden? Şimdi dikkat edelim. Bak sodyum şu değil mi? Ortada. Bunu görüyorum. Şimdi bunun üstünde bir, altında iki, yan duvarlarında üç, dört, beş, altı tane klorür iyonu var. Bunu konu anlatımında özellikle böyle büyütüp göstermiştim sana. Yüzey merkezi kübik yapı oluşturur. Ee, sodyum klorürü bilmen yeterli. Başka bir yapının kristal örgü yapısı sana sorulmaz. Hani bir iyon etrafında kaç tane iyon vardır denilmez ama burada her bir iyonun etrafında altışar tane zıt yüklü iyon olduğunu bilmen istenir. Dolayısıyla bu dört tane değil altı tane olacak. İfade hatalı. Bileşik elektrostatik çekim kuvvetleri sonucunda oluşacaktır. Artı ve eksi yük arasında oluştuğu için. Kristaldeki iyonların oranı ise bir bölü bir şeklindedir. Çünkü formül birimi N A C L'dir ve burada görüyoruz bir klor, bir sodyum, bir klor, bir sodyum bu şekilde gidiyor ve bir iyon etrafında altı tane zıt yüklü iyon bulunuyor. Oran da bir bölü bir şeklinde çıkıyor. Doğru cevap C seçeneği olur. Milli Savunma Üniversitesi'nin sorusu iki bin yirmi bir yılında çıkmış. Bileşik e, adlandırma basitinden. Bak sodyum, oksijen. Oksijen oksit diye okutur. Sodyum oksit doğru. Potasyum karbonat olması lazım. Bak kalsiyum karbonat denilmiş. Kalsiyum karbonat olması için C A C O üç olması lazımdı. Şurada hani K'yi kalsiyumla karıştırır mı acaba öğrenci diye sorulmuş bir soru. İfade hatalı. A G gümüş, N O üç nitrat, gümüş nitrat. B A baryum, S O dört sülfat. Buna sülfür deme lütfen. Ee, sonunda hani at eki gelecek oksijenli hali olduğu için. Magnezyumla hidroksit olduğu için magnezyum hidroksit. Buradan doğru cevap B seçeneği olur. Ee, ne yapmış? Katyonlarla anyonlar verilmiş sekizinci soruda. Formülasyon soruluyor. Şimdi A şıkkına bakarsam kalayla fosfat. Kalayla fosfat şöyle eşleştirirsek kalay artı dört yükünü alıyor. Fosfat eksi üç yükünü aldığı için çaprazlarsak kalayın altına üç, fosfatın altına dört gelmesi lazım. Formül doğru. Amonyum ile sülfat arasındaki formülasyona bakarsam bu artı bir yük, bu eksi iki yük aldığı için ikiyi bunun altına yazacağız. Köşe şeyle yay parantezin altına. Dolayısıyla bu formülasyon da doğru. Demirle oksijen. Şimdi demir artı üç yükünü almış. Oksit eksi iki yükünde. iki o zaman demirin altına, üç de oksijenin altına gelecek. Bu da doğru.
Kalayla sülfat. Şimdi kalay artı dört. Şöyle yazalım. Kalay artı dört. Sülfat eksi iki. Çaprazlarsak S N iki S O dört dört olur. Fakat böyle bırakılmaz. Ne yapılır? Bunlar sadeleştirilir. S N S O dört iki şeklinde bulunması gerekir. Burası hatalı olmuş. Demirle fosfata bakarsak demir artı üç, fosfat da eksi üç birbirini götürür. Buradaki formül de doğru. Doğru cevap Denizli gelir. Bileşikleri sistematik adlıyla eşleştirmemiz istenmiş. Bak sodyum sülfür mü sülfat mı? Bak sülfür de var, sülfat da var. Anyonik formdaysa yanında oksijen yoksa sülfür diye okutur. Yanında oksijen varsa sülfat diye okutur. Dolayısıyla bu yani birincisi B ile eşlenir, ikincisi C ile eşlenir. Burada da benzer şekilde alüminyum fosfür mü, alüminyum fosfat mı? Yine elementer halde fosfür diye okutuyor. Oksijenli hali fosfat diye okutuyor. Dikkat et, bu sırf onun için sorulmuş bir soru. B, C, D, A şeklinde sıralanır. onuncu soruya geldiğimde X bileşiği ile ilgili bilgiler vermiş. Suda iyonların ayrışarak çözünüyor. Yapısında sadece ametal atomları bulunuyor denilmiş ve formülünde on bir tane atom var. Peki sadece ametal varsa o zaman isminde ben metal istemiyorum. Kurşun bir metal olduğu için A şıkkını eliyorum. Kalay da metal. E şıkkını da eledim. B şıkkına bakarsak sülfürik asit neydi? H iki S O dört. Evet, suda iyonlarına ayrışır. Sadece metaller var. Formülde kaç tane atom var? dört, bir daha beş, iki daha yedi atom var. Olmadı. Amonyum sülfür. Amonyum artı sülfür iki eksi. Formül ne olur? N H dördün altına iki gelir. S yazılır. beş kere iki on. Bir daha on bir tane atom var. Amonyum sülfata bakarsam o da sülfüre benzer. Şöyle ama S O dört olur. Bunda da on beş tane atom vardır. Doğru cevap buradan C seçeneği olur. Karma testimiz bu şekildeydi. Pekiştirmelerle devam ediyor olacağız.